Kardeşinin adı ne?
Yaren.
Yaren. Senin adın ne?
Unuttum yine.
Sen adını unuttun mu?
Öyle söyle söyle daha fazla unutuyorum.
Tamam, babanın adı ne?
Yusuf.
Babanın adı Yusuf mu?
Hı hı.
E sen nerelisin?
Ee, Bayburtlu.
Bayburtlusun. Okuyor musun sen?
Ne okuması?
Okula gitmiyor musun?
Gidiyorum da.
Elindeki ne?
Bayrak.
Ne bayrağı?
Türk.
Çok seviyor musun?
Ne yani? Evimizde de var gerçekten.
Tabii biz Türk bayrağını çok severiz. Sen adın ne?
Unuttum. Öyle söyle söyle unutuyorum.
Şimdi, şimdi sen adını unuttun mu?
Dedem gelince unuttuğumu söyleyeyim. Bakalım hatırlayacak mı?
Dedenin adı ne?
Ee, ben onun adını da bilmiyorum.
Dedenin adını da unuttun.
Unuttum değil, bilmiyorum diyorum.
Dedenin adını bilmiyorsun. Yılmaz olmasın?
Yılmaz dede baş, o, o dedem başka.
Olur mu? Dedenin adı Yılmaz.
Ee, sanki öyleydi. Neyse.
Şimdi sen kendi adını unuttun değil mi?
Hı hı.
Ama niçin unuttun? Öğretmenin sana adını söylemedi mi?
Aslında benim aklıma bir fikir geldi.
Söyle bakayım fikrini.
Bir isimler söyleyeceksin. Ben de evet diyene kadar söylemeye devam edeceksin bunu.
Hadi, hadi söyleyelim. Tamam. Senin ismin Ahmet mi?
Hı.
Mehmet?
Hı hı.
Yiğit?
Hı hı.
Efe?
Hı hı.
Nurullah?
Hı hı.
Efecan?
Hı hı.
Hamza? Hmm, başka bir oyun oynayacağız, tamam?
Hı?
O... Hmm, şimdi bakalım. Senin ismin Osman olabilir mi?
Hayır.
Furkan olabilir mi?
Doğru.
Ha, nasıl doğru? Senin ismin Furkan mı?
E, Melih Furkan da olur.
Aferin, çak.
Bu oldu.
Şimdi senin ismin ne?
Melih Furkan.
Melih Furkan. Aferin oğluşuma. Artık
Bu buz mu?
artık ismini biliyor musun? Hatırladın mı?
Evet.
Tamam. Bir el salla seyircilerimize. Ne söyleyeceğim?
Hmm. Ben de
Bizi bizi izlemeye devam edin.
Hı hı.
Söyle.
Melih Furkan yani.
<laughs> Tamam, hadi görüş.
Ve aslında benim, benim aklıma da bir, bir oyun gelmişti. Sessiz söyleyip bilmeye çalışacaktın sen.
Ama bilemedi. Hadi çak.
Ama bil.
El salla. El salla arkadaşlarımıza. Bizi takip etmeye devam edin. İyi seyirler.